Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutup modu oynuyorum. Arkadaşlar böyle yerlerde şimdi göstereceğim ben. Şurada mini harita var sağda. Drone falan çıkıyor. Şu drone isterseniz hemen bir salalım, etrafımızda adam var mı diye bakalım. Neredeydi o? Aldım aynen. Şöyle. Hani buradan arkadaşı gözetleyebiliyorum. Bunlar ne derseniz arkadaşlar, bunlar mod gelmiş burada. Kış modu diyelim. Yalnız ben bunu yaptığım sırada hiçbir türlü korumam yok benim şu an. O konudan birazcık sıkıntılı. Tamam, bunu ben burada bırakayım. Nasıl geri çağrılıyor bilmiyorum. Çıktım. Ya da dur. Çağrı hazırla dedim. Tamam, bu benim yanıma gelecek direkt büyük ihtimalle. Aynen. Geldi benim yanıma.
Form up on me.
Şu arkadaşı da çağırayım. Şurada bakın, şuraya zıplarsam eğer. Tüh, zıplayamadım. Şurada mini haritada görebileceğiniz üzere arkadaşlar bir zaman var. altı dakika diyor. O zaman geçtikten sonra ne olacak? Ateş yakmazsam ve dışarıdaysam eğer ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Canım azalmaya başlayacak. Soğuktan dolayı ölmeye başlayacağım. Ateş nasıl yakılıyor derseniz şurada ısıtıcı var. Sağ tarafta hemen molotofun üstüne şöyle elime alayım ben. Bunu da çok fazla harcamak istemiyorum. Onu görebilirim. Şöyle elime alayım tekrardan. Etrafında sarı bir alan var. Bu alan içerisindeki takım arkadaşlarım da dahil olmak üzere hiç kimseden can gitmeyecek. Şuradan bir yerden ses geliyor ama. Bir kişi daha var şurada. Çok kötüydü bu. Nereden sıktığını göremedim. Derken gördüm. Bir ses daha var.
Tam sana geçsem daha iyi olacak gibi. Abi o kadar reload edip şöyle son saniye hani değiştiriyorum silahı. Ya tam al ya. Farklı mermi olsun iki tane elimizde. Sıkıntı çünkü hani onu bulmamız gerekecek her zaman için. Şimdi ne işe yarıyor şu dallar? Şu dallardan birkaç tane daha toplayayım. Ateş yaktığım zaman şunu da yerden alayım. Ki içerisindeki otuz mermiyi daha kullanırız. Oh. Bu haritada daha önce hiç savaşmadığım için bilmiyorum. Kaçmış ben de diyorum harbiden bir kill daha vardı benim. İşte fazlalıkları hemen bırakayım. Ne olacak o zaman bitince ki üç dakika kalmış. Çok az bir süre kalmış. O zaman bittiğinde arkadaşlar şurada sol tarafta e, bu şeyin yanında duran, sağlık eşyalarının yanında duran böyle bir termometre gibi bir şey var. O yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Yarılara doğru geldiğinde canınızı yemeye başlıyor. Ki hani alan dışındaymışsınız gibi. Gerçi bu arada ben kaykayı da göstereyim size bunu anlatırken. Hani onu şey yapmamanız gerekiyor. Sıcak bölgelerde kalmanız gerekiyor. Nasıl sıcak bölgelerde kalacağız? Ya bu ısıtıcılardan kullanacaksınız ya da bulabilirsem eğer bunlar ısıtıyor sizi. Bu sayede de soğuktan etkilenmiyorsunuz. Bir yerde bir adam sıkıyor. Bunun sıktığı bir kişi daha var. O nerede? Çok iyi. Tamam. Hani şurada çiğ tavuk eti var. Tavuk göreceğim zaman tavuğu da indireceğim size gösterebilmek adına. Ben şöyle şunu kapatayım. Son bir su içeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın dışarıda kaldığım için canım yavaş yavaş gitmeye başladı. Hemen içeriye giriyorum. İçeride bir tık daha az gidiyor. Ha, yine gidiyor fakat yine göre daha az gidiyor. Hemen şöyle göstereyim ben. Şuradan ısıtıcıyı alalım. Isıtıcıya basalım. Bayağı gidiyormuş ya. Az filan değil, bayağı gidiyormuş. Şu sıcaklık yükselene kadar artık gitmeye devam ediyor. Şöyle hemen şunları basalım.
Şuna bas ya. Bakın düşüyor. Tekrardan canım gitmeye başladı. Gittikçe artmaya başlayacak birazdan. Ve hani şöyle bir şey var. Bu çok sevdiğim bir şey. Adamların nerede ateş yaktıklarını görebiliyoruz. Şu an en yakınımda dört yüz metre var, üç yüz metre var. Şu üç yüz metre harita üzerinde görmek gerçekten de çok işinize yarıyor. Adamları aramak zorunda değilsiniz artık. Hani istediğiniz yere gidebilirsiniz. Tabi bunlardan varsa elinizde. Yoksa sabit kalmak zorundasınız. Ki bunlarla ateş yakılıyor. Arkadaşlar da yapabilirdi böyle bir şeyi fakat yapmak istemedi. Şu ısıtıcı paketlerinden olsaydı benim için daha iyi olurdu. Şuradan bir enerji daha içeyim derken çok da enerji içmeme gerek yokmuş aslında. Şu ısıtıcıyı kapatalım artık. Çok iyi. Dikey tutamak çok iyi. Son on beş saniye. Bu benim için çok tehlikeli oldu yalnız. İçeride birisi var mı? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ateşin başında oturduğumuz zaman şöyle ateş dalı atabiliyorsunuz. Bir de et de kızartabiliyorsunuz. Et kızartıp yediğiniz zaman enerjinizi yükseltiyor ama öyle hani çok da yükseltmiyor açıkçası. Eti alalım. Kızarmış tavuk eti var. Şunu kullanalım. Bakın şöyle zaten tavuk eti yeniyor diyor. Hani heh, ısıtıcı paket çok iyi abi. Buldum sonunda ısıtıcı paketi. Hem göstereceğim hem canım gitmez böyle. Şu arkadaş da beni arkaladığını düşünüyor. Evet evet evet. Bu ısı paketi cidden çok iyi oldu benim için. Çok güzel. Nereden sıktın sen ona? Güzel. Son iki onlar da karşımdan gelir diye düşünüyorum.
Arkadaşım sıkıyorum, belli ediyorum kendimi, adam öldürüyorum. Hadi çık artık, sen de sık bir şey yap ya. Ah, oyun alanına düşmüş ya. Abi bu kadar da olmaz ki ya. Allah'ım yarabbim ya. Güzeldi ya, güzeldi güzeldi. Şöyle sonuçlara da bakalım. Güzel. Ben beğendim. Güzel, zevkli bir oyun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim. Hayırlı Ramazanlar. Evde kalın, sağlıklı kalın.